Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber cehennem portalı yani obsidyenlerden yapacağız. Bize lazım olanlar sadece obsidyen ve çakmak ve çelik. Şimdi arkadaşlar geliyoruz buraya. Şöyle buyurun. Bu önceki bölümdeki gibi yerde değil. Bu sefer yukarıya doğru yapacağız. Obsidyenleri şöyle aşağıya şöyle iki tane koyacağız. Şuradan şöyle yapacağız ama fakat şurayı kıracağız. Şöyle aynısını yapalım. Şurayı da 3 tane. Ondan sonra tepeyi de aynısı gibi yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra tekrar kenarını kıracağız. En son bölümde arkadaşlar işte geleceğiz buraya. Şöyle duracağız. Buraya bir tane çakmak taşıyla vurdum mu oraya giriyoruz arkadaşlar. Şimdi girelim obsidyen portalına. Gidiyoruz. Bir de çok korkutucu sesler çıkartıyorlar ama arkadaşlar. Burayı öylesine yapmış arkadaşlar Minecraft. Burada amaç ne olduğu bilinmiyor. Arkadaşlar burada tepede iki tane uçan bir şey var. Ama ne olduklarını bilmiyorum. Şimdi yoklar. Önceki ben bir kez girdiğimde burada iki tane şey vardı. Burada amaç nedir bilinmiyor arkadaşlar. Burası zaten cehennem portal olarak geçiyor. Ha işte arkadaşlar bu yukarıdakiler arkadaşlar. Çok korkutucu sesler çıkartıyor. Bir gidip vuralım, ne olacak? Vuramıyorum. Çok değişik sesler çıkartıyorlar arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Hello, alev, love. Orada grup var. Bir onlara gidip saldırayım bari. Bir şey olacak mı bilmiyorum. Gideyim bir saldırayım arkadaşlar. Hepsi de altın kılıçlar almışlar. Ha, bir şey yapmıyorlar da. Arkadaşlar ben bir bölümde de bunlarla hayatta kalmada savaşacağım. Bunlara bakacağım. Arkadaşlar. Değişik yarı domuz yarı da iskelet olmuş gibi. Arkadaşlar evet böyle bir yer.
Böyle bir yer. Amacı ne olduğunu bilmiyorum ama. Bir şey mi öldüreceğiz, bir şey mi yapacağız bilmiyorum da arkadaşlar. Burada öylesine var. Ama arkadaşlar geldiğiniz yeri geri kaybetmemek için ben şurada doğmuştum. Siz geldiğiniz yeri kaybetmeyin, yoksa haritanıza giremezsiniz. Çünkü buraya girdiğiniz için artık hep burada doğacaksınız. Ben tekrar kendi dünyama döneyim arkadaşlar. Burada iki tane ne var? Evet. Barut var. Ben kendi şeyime gireyim arkadaşlar. Girdim arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar, bu da şey portalı, obsidyen yani cehennem olarak geçiyor arkadaşlar. Ondan sonra böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.